Herkese merhabalar, mutfağıma ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tavuk etli zeytinyağlı biber dolması. Bize gereken malzemeler: 8 adet dolmalık biber, yarım su bardağı zeytinyağı, 1 adet kuru soğan, 1 adet domates, yarım demet maydanoz, 4 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 8 artı 1 yemek kaşığı yıkanmış pirincim ve göz kararıyla tavuk göğsü etim var. Malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Tavamı ocağa aldım arkadaşlar. Yarım su bardağı zeytinyağımı boşaltıyorum. Etlerimi bir miktar yağın içine kavuruyorum. Soğanımı ilave ettim. Soğanlarımı da kavurduktan sonra üzerine salçalarımı ilave ediyorum. Sırasıyla malzemelerimi ekliyorum arkadaşlar. Bütün malzemelerimi güzelce kavuracağım arkadaşlar.
Kavurmadan da yapabilirsiniz. İç harcımı güzelce kavurdum. Altını kapattım. Soğuması için bir kenarda bekleteceğim. Daha sonra yapılışına geçeceğim. İç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi doldurmaya geçiyorum. Eğer biberleriniz küçükse bir tatlı kaşığı yeterli. Benim biberlerim büyük olduğu için ben bir kaşık kullandım. Yaklaşık bir parmak kadar boşluk bırakıyorum. Pirinçler şişip pişecekler. Pirinçlerin pişmesi için aralıklı bırakıyorum. Çok fazla doldurmadan. Üzeri için domates doğradım.
Evet arkadaşlar, biberlerimi tencereme dizdim. Şimdi sıra geldi sosunu hazırlamaya. Sosum hazır arkadaşlar. 1 yemek kaşığı salça, çok az zeytinyağı ve kaynamış sıcak suyla açtım. Şimdi üzerlerine dökeceğim. Üzeri geçecek kadar suyumuzu ekliyoruz. Bir tabak yardımıyla üzerlerini kapatıyorum. Ve son olarak arkadaşlar kapağını kapatıp kısık ateşte pişireceğim. Evet arkadaşlar, biber dolmalarımız pişti. Görmüş olduğunuz gibi servis tabağına aldım. Çok güzel pişmiş. Denemek isteyen arkadaşlar şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma destek olmak isterseniz eğer kanalıma abone olmaya, videolarımı beğenmeye ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.